Selam arkadaşlar, hepinize merhaba. Bu videoda Holochain'i analiz edeceğim. Holochain'i analiz ettiğimde ben şöyle dokuz Ekim iki bin yirmi bir tarihinde toplu analiz videomda Holochain'i de analiz etmiştim. sıfır nokta sıfır on seviyesinde idi. Ben Holochain'i zaten daha öncesinden de geçen yıllarda da analizlerini yapıyordum. Yaptığım analiz neticesinde verdiğim hedef on dört cent, sıfır nokta sıfır on dört cent seviyesi, yani bir kuruştan biraz daha fazla sıfır nokta sıfır on dört cent seviyesi hedef olarak verdim. İkinci hedefi de sıfır nokta sıfır yirmi bir olarak verdim. dokuz Ekim'de paylaştım. Gelin bakın Holochain ne olmuş? Paylaştığımda yaklaşık şuralardaydı. Daha öncelerinden de trade'lerimiz mevcut. Yalnız sıfır nokta sıfır on dört seviyesi, bir saniye. Şunu kapatalım, şunu da kapatalım. Biri açtığımızda heh. Aynen şuradaki formasyonu sapma seviyesi, eyvallah. Analiz ettiğimde verdiğim seviye bu. YouTube'da da paylaştım göğsümü gere gere bu seviyeyi görecek diye. Neden bunu bu şekilde paylaşabiliyorum? Bu paritenin buraya gideceğini nasıl bilebiliyorum? Bunun bir eğitimi var ve gelip on dört on altı bu aralıkta şöyle şu aralıktan nokta bir tepki aldığını görüyoruz. Bugün tarihiyle on ikinci ayın birindeyiz. Gördüğü seviye ve bir sonraki hedef noktası sıfır nokta sıfır yirmi bir sent. Bu seviyeyi görecek. Geri çekilme yapsa da bu seviyeyi görecek. Geri çekilmesi bakayım tamamlamış mı? Şu an için birinci geri çekilmesini tamamlamış. İkinciye geri çekebilir. Geri çekilmezse de direkt hedefine gidecek. Bunu neye göre söylüyor biliyorum. Bakın istiyorsanız orta vade değil. Kapatın ikiyi, açın birinci versiyonu. Kısa kısa trade'ler yapın. Buradan alın, şurada satın. Şuradan alın, şurada satın. Şuradan alın, şurada satın. Şurada satış açın, short'tan kazanın. Her türlü siz bu grafiklerde işlemler açabilirsiniz. Atmaca versiyonlarıyla. Bunca yıllık bilgim, bilgi, tecrübeyi atmaca robotuyla yazılımlara işlemiş durumdayım. Ve sizlere bu yazılımları artı on dört derslik bir eğitimi iki bin beş yüz lira yerine bin liralık gibi bir rakama sınırsız erişim hakkıyla veriyorum. Şuradaki şu numaradan bana ulaşabilirsiniz. iki bin beş yüz lira yerine bin lira gibi bir rakama sizlere açık kaynak kodlarıyla beraber sınırsız erişim hakkıyla teslim etmiş olacağım. Bunu yapmamdaki tek sebep daha kaliteli grafik oluşması, yeni yatırımcıların daha net para kazanması ve yeni kişilerle tanışmak ve onlara yardımcı olup hayatlarını değiştirmek, tek amacım budur. Verdiğim seviye belli. Zaten birçok grafik paylaşıyorum ve hepsinin geldiği seviyeler belli. Çok şükür bugüne kadar yanıldığımız hiçbir şey olmadı. Çünkü bu işte bir teknik var. Yanılma olması mümkün değil. Grafikte bu ciddi paralar dönüyorsa bunlar bir tekniğe göre dönüyor. Bunlar robota kodlanabiliyorsa bir hesaplama doğrultusunda kodlanabiliyor.
Benim size söyleyeceklerim bu kadar. Dediğim gibi on dört derslik eğitim artı algoritmalara açık kaynak kodlarıyla beraber ulaşmak için şu numaradan Telegram veya WhatsApp'tan ulaşım sağlayabilirsiniz. Hepinize hayırlı bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın.